Selamünaleyküm çocuklar. İpucu çalışmamızın sekizincisinde bir aradayız. Karşımızda bu sefer yarım bir yuvarlak var. Ama bu yuvarlak başka ne olabilir? Neye benzeyebilir? Bunu sizin bulmanızı istiyoruz. Resmi tamamlayıp bize, bizimle paylaşmanızı bekliyoruz. Eğer evinizde yazıcınız varsa aşağıdaki linkten kağıdın çıktısını alabilirsiniz. Eğer yoksa üzülmeyin. Boş bir A dörde bu şekli çizip siz de kendinizce fikirlerinizle bunu tamamlayabilirsiniz. Kolay gelsin.